Ve maç başladı. VAR'ı dinliyor. Penaltı olabilir arkadaşlar. VAR'a gidiyor hakem. İnanılmaz. Dakika 53. Yani dünyada başka bir takımın başına gelir mi bilmiyorum. 54. saniyede dakika dolmadan hakem VAR'a gitti. Penaltı verdi. St. Patrick penaltı kullanacak. Maçın hemen başında. İnanılmaz bir uğultu var şu anda İnönü'de. İnanılmaz.
İlk maçı 4-1 kazandık yorum. Bu maç zaten yani aldık ama
Bu maç antrenman maçı bana göre.
kendi sahamızda oynuyoruz derken
Rahat rahat Beşiktaş bu maçı kazanır.
yiyorduk ha.
Yok boş ver. Yese de fark etmez.
Bu arada penaltı VAR'a gidiyor şu anda.
Olacak iş değil. Bu nasıl elini kaldırırsın öyle ya?
Ya Beşiktaş'ı bu hale getirenler vallahi utansın ya.
Ya sen elini nasıl kaldırırsın o eli ya? O eli var ya, müsait bir yere koyaydın daha iyiydi ya.
Sen basın toplantısını izledin mi? Ne dedi biliyor musun başkan? Bize göre 2 eksik var ama bize göre eksik de değil diyor. Şimdi bunu söylüyor.
Tamam ya
Ben şimdi nasıl umutlu bakayım? Bu sezona yani sen diyor ki Rashica diyor ki yani bizim oyuncumuz eksik değil diyor.
senin başkanı bak.
Her türlü oynar diyor yani.
Ya başkanların bu tür konuşması doğru değil.
Ne diyeyim?
Niye?
Ne diyeyim?
Futbolu bilmezler. Senin başkanın futbolla ne alakası var da futbolla ilgili futboldan anlayanlar konuşsun.
Evet, dakika 1 gol 1.
Ya köy takımı adını ilk defa duyuyoruz. Şu takımı kimse bilmiyordur Türkiye'de. Bu kim lan biz bunlar? Birinci dakikada gol yiyor.
Ya elini kaldırıyor kardeşim bilerek sanki ya. Anca bunu kasıtlı yapar bir adam. Ben onun yerinde olsam onu ebedi keserim ya. Gönderirim Beşiktaş'tan.
Sağ.
Penaltı. Çok açık. Penaltı abi.
Daha dakika 1 bile değil arkadaşlar. St. Patrick penaltı kazanıyor.
15. saniye.
Verildi penaltı arkadaşlar. Sen girişini yap kasap istersen, yoksa girişi St. Patrick yapacak gibi.
Saniye 15 penaltı kullanıyor rakip. Sıkıntı yok. Çok erken bir gol. Biz bu maçı alırız. Kaçır lan.
Atamaz bence. Mert tutar.
Abi nasıl atamazsın var ya, abanacak gibi duruyor ha.
Oo.
Tüh be!
Lan yedi lan.
Tüh be! Tüh be! Allah! Beşiktaş gol yedi. Allah! Nasıl olur bu ya? <laughs> Ya bu nasıl olur ya?
Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Ya.
Beşiktaş bu.
Kasabın deyimiyle gerçekten Beşiktaş çok hızlı başladı. St. Patrick tarihinin en erken golünü atmış olabilir. Ama Beşiktaş bu maçı bence rahat geçer. Arroyo da ilk 11'de. Onun için de bir test sürüşü olacak bu maç.
Para gitti.
Aa,
Elle müdahale mi var acaba?
ne oluyor ya? Penaltı mı?
Eline değiyor o zaman.
Olunca bakalım burada.
Bu açıdan penaltı gözüküyor.
Ha, buradan el uzuyor.
Gabriel Paulista'nın
Penaltı.
Penaltı.
orada eline bir müdahale var mı yok
Daha 13.
Abi
saniyede.
mu?
olacak iş değil ya.
İşte pozisyon bu.
Ama koşarken diziyle
Yok, penaltı.
el var.
El var ya, penaltı bu direkt.
Abi olacak iş değil ya.
Şey olur mu? 1,5. dakika ya daha. Penaltı.
O zaten eline çarpmasa şu öndeki adam kafayı vuracak.
Öndeki vuruyormuş, evet. Yani çok şanssız bir an.
Şanssızlık yani.
İkinci dakikada penaltı kullanıyorlar.
13. saniyede pozisyon oldu. Tabi VAR'a gitti. Maç 2. dakikada penaltı. Hadi lan Mert çıkar bari lan ya da out at. Adamın çok da genç. Ya Mert ısınmadı bile ya.
Hiç kimse ısınmadı şu anda.
Kimsenin ayağına top değmeden adamlar penaltı atıyor.
3 kişinin ayağına top değdi daha. İnşallah kaçırır.
Paulista'nın da eline çarptı.
Atamaz ya.
At lan dışarı.
Ters köşe. Evet, 1-0 geriye düştük. 3. dakika. Yani çok şok bir gol.
Yani pozisyon yokken oldu.
Neyse, pozisyon yokken oluyor. Bu çok şey bir şey ya. Buradan daha bir oturmadı takımda daha zaten.
Daha bizimkilerin ayağına top değmeden gol yedi.
Ayağına daha top değmedi. Çok bir şey söylemeye de gerek yok yani.
Yani şanssız bir pozisyon oldu.
Tabii. Önümüze bakacağız ya.
Arkadaşlar harika başladık. Yani daha üçlüyü çekiyorduk. Görmemiş bile olabilirsiniz. Az kalsın gol yiyorduk. Rakip korner kullanacak şu an.
Şu an daha maç daha birinci dakika bitmedi. Hakem VAR kontrolüne gidiyor. Potansiyel bir penaltı var. Biraz önceki pozisyon bu arada maçın başındaki. Bizimkilerden birinin top eline çarptı herhalde. VAR'dan çağırdılar. Yani daha bilmiyorum 30 saniye falan olmuş arkadaşlar. Penaltı olacak muhtemelen.
Dakika 33, St. Patrick ikinci golü attı arkadaşlar. Gerçekten çıldırmamak elde değil ya. Şu anda Beşiktaş futbolcuları müthiş bir protesto var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani değmiyor bu takıma.
Sergen'in ne Şenol Güneş'in yardımcısı bile olamaz bu adam. Çok üzücü bir durum. Beşiktaş iyi futbol oynamıyor. Kendi sahasında. Yazık yani, üzücü.
Baskı isabetli yok.
Taraftar için çok son derece üzücü.
Topun dışarı çıkmasına izin vermedi.
Taraftar gelmiş oraya, yazık günah.
Koştu, gitti, aldı.
Böyle futbolu seyretmek için mi geldi yani?
Arka direkte top yere indi ve bir gol daha geliyor.
Rezalet ya, rezalet.
Gol mü yedik?
Rezalet bu ya. Ayıp ya.
Gol mü yedik? Gol mü yedik?
Evet.
Sevinen İrlandalı taraftarlar.
Ah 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 takımıma bak, bak takımıma bak.
Ya rezalet ya hemen. Ya o teknik direktör istifa etsin ayrılsın ya.
Dakika.
Ne oturuyor orada be? Hala koruyor başkan onu.
İşte ceza
Ayıp ya. Bu ne rezalet? Şuna bak.
Aa Paulista'nın yaptığına bak.
Önünde bomboş ya, bomboş.
Paulista'nın yaptığına bak, Allah belanı verecek senin ya.
Ya tüh Allah kahretsin sizi ya.
Aldığınız paralar haram zıkkım olsun lan sizin.
Şuraya bak ya, önüne vurduruyor ya.
Baba vurdu bak böyle. De böyle yapıyor bu çocuğu bak.
Ben, bak o top ne demek biliyor musun? Benden çıksın da nereye giderse gitsin diyor bak.
Kendi kalesine mi attı golü?
Hayır da kendi sahamızda 2-0 yeniliyoruz şu anda.
Bak evet.
Yazıklar olsun lan.
Ya böyle ya ne diyorum bak.
Yazıklar olsun ya.
Teknik direktörü derhal istifa etmesi lazım. Derhal ve derhal. Hala bu başkan bunu koruyor. Ne başkanda hayır var ne teknik direktörde hayır var. Allah selamet versin.
Ya nereden
Bak bizimkiler yuhluyorlar. Yuhlayın ya. Bu ne lan ya? Allah Allah. Neymiş? Eleştirmeyin. Islık çalmayın. Yok işte sonuna kadar destek verin lan. Neyine destek vereceğim bunların be?
Yakında başkan...
Neyine destek vereceğim bunların be?
Ya yakında başkanı yuhlayacaklar yakında.
Beşiktaş çıkar, top oynar, 5-6 tane atar. Ama nerede?
5-6 tane atar dedin, 2 yedi.
Çok güzel. Çok Çok güzel.
2 yedi.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar böyle giderse bunu beraberliğe de getirir ha. Yaslanana yaslarlar babacım. Sen gelip şu oynadığın futbola bak. Beşiktaş'a yakışır mı şu futbol? Kendi evinde rezillik yapıyorsun yani. Bu ne? Böyle bir rezillik mi var ya?
Başta da demiştim. Beşiktaş buradan elenirse izlemem diye.
Offside de yok, faul de yok.
Beşiktaş elenirse ben daha Beşiktaş maçlarının hiçbirini izlemiyorum. Bu ne ya?
40 dakikadır daha adam akıllı atak yok. 50. saniyede penaltı oldu, gol oldu. Aa daha şimdi arkaya top atıldı. İçeriye çevrildi. Ters topta gol buldular. Durum 2-0 oldu ve 4-3 oldu mesela şu an. Ben rahat etmezdim yani. Sen kendi evinde oynuyorsun. Adamları kendi evinde 4-1 yenmişsin. Kendi evinde en aşağı bir 4 daha atman lazım. Yaptığın harekete bak.
Galatasaray Fener örneği olacak yani daha farklı. Abi hiç ısırmıyoruz ya rakip. Hiç böyle boğmuyoruz yani sağdan sola. Hani diyeceksin ki abi kanatların yok, yok bilmem ne. Abi kanadın olmasa bu takıma kanat gerekmez ki.
Takıma gerek yok yani. Bak.
Adamlar duran top şey yap, gol.
Bak.
Aha.
İnanılmaz bir şey ya.
Ya.
Şimdi sıkıntıya soktun skoru.
Ya Aferin Beşiktaş. Aferin size. Şok ya. Ben size şimdi dedim ya. Bu hoca tartışılır abi. Oynattığı oyunla alakalı bir sistemde bir sıkıntı var. Aha oldu mu 4-3? Şu anda total skor.
Duran toptan gol yedin ya. Duran top organizasyondan gol yedin ya.
Bak. Ha. Hop.
Gel oğlum bu var bahis var. İlk yarı Patrick, ikinci yarı Beşiktaş. Aha. Lan ikiyi de yemezsin herhalde.
Lan ikiyi mi yediniz?
Ya şaka mısın ya? Vallahi şaka mısın ya?
Oha.
Yemin ediyorum şakasın ya. Vallahi kurban olun o taraftara ya.
Oha.
Yürü git ya. Vallahi billahi kurban olun o taraftara.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
He?
Beşiktaş taraftarlar gol dedi herhalde ha.
Ya ne bileyim vallahi haklılar. Haklılar.
Ben mi yanlış duydum bilmiyorum ama.
St. Patrick's Atletico golü 23 numaralı forması Ryan McLaughlin.
Dakika 33, 2-0. 4 milyon euroluk St. Patrick'e karşı 2-0 gerideyiz Tüpraş Stadyumunda. Toplam skor 4-3 oldu.
Ama ben maçın başında gösteri maçı bekliyorum demiştim.
Ben de öyle demiştim.
Şu an öyle bir maç izliyoruz aslında ama St. Patrick için öyle bir maç oluyor şu an, bizim için değil. Çok yazık, ayıp ve yazık ya şu an.
Arkadaşlar çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp bir şey yani şu an. Şimdi karışacak mı stat? Ben biliyor musun ne olacak? Karışacak mı stat? İki gollü bir maç izleyelim dedik. 35 maçta da 35 dakika oldu arkadaşlar.
Orkun aç ya, bir orta açmış. Arabası ver ya. Gol! Gol be! Demir Ege! Gol be! Vallahi arkadaşlar ilk yarı bitti. Bizim özelimizde hiç olumlu olarak hiçbir şey yok. St. Patrick iki tane gol buldu. Birinci dakikada olmak üzere bir tanesi. Beşiktaş'ta Demir Ege ile bir gol attı. 2-1 bitti. İkinci yarı yani bu oyun ve bu oyun anlayışıyla kesinlikle sahada olmamamız gerekiyor. İkinci yarı neler olacak göreceğiz hep birlikte.
Arroyo kaleye doğru dışarıya.
Senin amma ayağını şimdi senin ben var ya. Hastiktir lan, Kenny Arroyo'ymuş, yetenekmiş amına kodum çocuğu. Yetenek diye aldıklarına bak.
Tammy Abraham gol pozisyonu.
Gol! Hele şükür! Gol! Hele şükür be! Salak herifler! Nasıl oldu da be?
43. dakika.
Kedi olalı bir fare tuttunuz nasıl olsa. Hele şükür!
Nerede bu Beşiktaş kasap?
Bilmiyorum, Beşiktaş 3 senedir yok. Kayıp. Arıyoruz bulamıyoruz. Hatta bir tane oyuncu bile aldık arıyor diye. O da bulamıyor.
Kasap soğuk su getiriyor.
Tammy Abraham gol pozisyonu.
Aha lan. Helal lan. Karambole yine attınız ha. Abi sevinesi gelmedi ki.
Abi neyini seveyim ben bu futbola ya?
Karambole bir tane attınız ha.
Şansı attılar. Sanki çok mu güzel şey attılar? Ben sevinmem abi. Bu saatten sonra 5-2 olsa gene sevinmem. Niye iki tane yiyorsun ki sen bu takımların evinde?
Suyu getiremeden gol geldi. Aa gole bak.
Olmuş abi biliyor musun? Defansa değiyor sanki.
Adamın ayağını çarpması o da gol olmayacak.
Demir
Rashica koşana kadar yıl geçti.
Gol. Gol. Gol be. Hele şükür be. Saçma sapan bir gol bulduk ama yine golü bulduk be.
Demir Ege attı.
Abi vallahi şu golü bulmamız yani saçma sapan hiçbir şey yok abi. Bak biraz ayağa pas yaptık.
Hakikaten ya. Demir Ege'de en azından kendini bulması lazım.
Ya o önemli değil. Oynadık bak biraz Orkun içeri bir dribling attı.
Yani bir şekilde vurdu, çarptı, geldi, gol oldu.
Ben sana söyleyeyim, kaleye çektiğimiz ilk şut gol oldu.
Tabii.
Bak.
Sağda bir şut görek. Penaltı.
Hadi at artık.
Vur lan amına koyayım, çok şükür attı.
Hele şükür ya.
Vallahi billahi çok şükür attı ya.
Hele şükür anasını satayım. Demir Ege.
Kardeşim bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi gole sevinemeyecek hale geldik ya.
Ya kardeşim ben Beşiktaş'ı destekliyorum bu maçta. Orası ayrı bir mevzu da. Ya bu gole sevinilmez abi. Bu gole sevinilmez.
Ya sevinme değil Emirhan. Ben abi şaşırıyorum ya.
Şaşırıyor kardeşim.
Şaşırıyorum ya. İlk maçta ikinci yarıda acıdığımız, fark açılmasın dediğimiz maçta ikinci yarıda gol atmadık.
Bu arada benim dediğim yaşanacak.
Lan kardeş adama bir tane daha atsaydı beraber oluyordu ya.
Ha, adama çarpıp gol olmuş lan.
Ya.
Yapma be. Devam devam devam. Gol! Tammy Abraham! Gol be! Gol be! Oldu mu artık? Ah siktir hadi Rafa'yı sen de yapma onu, at köşeye be. Bunu atın. Gol be! Abraham!
Abraham
Gol be!
Abraham da olmasa ne bok yiyeceğiz?
Abraham, Rafa Silva, Orkun Kökçü haricinde. Nerede oynayabilir bunlar Allah aşkına ya? Bırak, bırak Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı. Süper Lig'de hangi takım alır bunları ya?
İzlediğimiz şey bambaşka bir şey yani. Bu saçma sapan bir şey izliyoruz biz şu an. Buna Beşiktaş maçı diyemem. Ama ikinci yarı bam güm. Rafa Silva vurdu, o kaleci kurtarıyor.
Yani şunu bile atamadın ya.
Şu şekildeki topu bile Oy!
Of! Of!
Abraham kalitesi.
Tammy Abraham atıyor.
Bunu da atsın ama artık yani.
Kartal pozunu da verdi.
Çok, çok güzel vurdu ha. Öyle şey vurmadı yani.
Öncesinde Rafa Silva'nın pozisyonu vardı. Beşiktaş 2-2 yaptığı golün öncesinde. Rafa Silva vuruyor. Yani müsait pozisyonda daha kötü vurdu. Şu an Abraham daha zor pozisyonda Rafa Silva'dan daha iyi vurdu. Bitirici forvet böyle oluyormuş kasap.
Aynen.
Baksana hiç bekletmeden tık 90'a vurdu yani adam.
Orkun. Şimdi Tammy Abraham.
Çok iyi.
Ya Rafa daha net vur ya.
Rafa şunu atman lazım ya.
Ceza alanı içi Tammy.
Gol be! İşte bu be!
İşte bunu yapacaktı.
Bu be!
Vallahi çok güzel vurdu topa ya.
Orada Rafa'nın ilk pozisyonunda
Tabii canım ya, karşı karşı Rafa yani karşı karşı değil de on taraf önündeki pozisyonu atacaksın ya. Neyse onun dönüşü gol oldu.
Gol olan ikinci yarı Beşiktaş'ın.
At artık, at artık, at anasını satayım, o gol olmadı be.
Bu nasıl girmedi ya?
Kaleci çıkardı. Ne oluyor lan?
Vallahi geliyor.
At bunu at.
Oy!
Dön. Bak güzel gol la.
Bak bu gol güzeldi.
Abraham güzel.
Oğlum bu maç ya belli abi ya.
Belli belli, döner döner.
Oğlum o top nereye gitti lan öyle?
Bak bunu güzel bitirdi. Buna bir şey
Yemin ediyorum bilardo oynadılar orada. Vallahi billahi.
Ya anasını satayım Beşiktaş şu defansı halletse.
Skordan bağımsız gol güzeldi yani.
Şu orta sahayı halletse.
Vallahi billahi.
Orta saha diyorum. Kanadı halletse vallahi iyi olacak da.
Evet.
Yani.
Beşiktaş Beşiktaş olduğunu hatırladı yemin ediyorum ya.
Forvet aldık, forvet. Güzelliğine bak be.
Joao Mario! Joao Mario! Gol be! Gene attı.
Orada birazcık ya. Gol. Evet gitti.
Hele şükür.
Sonunda.
Dakika 79 sevgili izleyiciler. 2-0'dan
Şimdi bu hoca alkışladı ya böyle. Şu an oyundan memnun büyük ihtimalle, biliyor musun?
Aman!
Oha!
Aman!
Oho! Baba Svensson'a dedim ki orta açamaz. Adam bir pas attı. Gol oldu anasını satayım. Nasıl bir oyun lan bu?
Beğenmezsin Svensson'u kasap.
Beğenmiyorum. Hala beğenmiyorum. Yani bir asist yaptı diye beğenmek zorundayım.
Ama çok temiz top attı Svensson ya. 3 kişi arasından.
Sabahtan beri uyutuyorsunuz. Hem bizi burada uyutuyorsunuz hem onları orada uyutuyorsunuz. Gelip tık golü atıp gidiyorsunuz.
Joao Mario zoru başarmış. Kontrolü vuruşuna baksana.
Vallahi öyle. O kötü kontrole iyi vurmuş.
Beşiktaş sadece sağa sola top yapıyor ve şu anda takımı da çözemiyor.
Yani şu takımı şu kadroyla bir de hala gol atamıyorsan
Emirhan.
oynama, takımın stratejisini, oyuncularını, her şeyinde problem var demektir. Şu takımla bile ya. Geçen sene kadrosunun aynısı.
Ceza alanı içi. João Mario.
Gol be!
Bravo.
Yine bu attı.
Yine Joao Mario attı. Ha. Svensson çok güzel pas verdi orada.
Güzel pas verdi, evet. Evet, uyuttu. Bizi de uyuttu zaten.
Zaten biz de uyuyorduk. Ne dediğimizi biz de bilmiyorduk yani.
Aha.
Svensson içeri çevir, at artık ha.
Ya at ulan be, at be.
Hele şükür be. Hele şükür.
Hele şükür üç geldi vallahi billahi ya.
Joao Mario 3-2 oldu arkadaşlar maç.
La kardeş bir şey söyleyeyim mi bak?
Yani rezalet bir ilk yarıdan sonra çok şükür.
Ya iki
Beşiktaş'ımızın 3. golü. 18 numaralı formasıyla. Çok! Çok! Çok!